Alanlarımız ya da yaşadığımız mekanlar bizim güvenli limanlarımızdır. Orada dinlenir, kendimizi toparlar, güç toplar ve kaldığımız yerden yaşama devam ederiz. Sığınaklarımızdır. Yaşadığımız alanlar bazen bizden kaynaklı, bazen de yaşam alanını paylaştığımız diğer insanlardan kaynaklı yayılan olumsuz enerjilerle kirlenir. Ya da farklı varlık enerjilerinin bizimle birlikte paylaştığı alanlar haline gelebilir. Kirlenen mekanlarda bulunmak bizim enerjimizi daha da aşağı çeker. Ruh halimizi, beden sağlığımızı, işlerimizi, ilişkilerimizi büyük ölçüde olumsuz yönde etkileyebilir. Negatif olan aile üyeleri, etrafımızdaki negatif olan insanlar ya da evde çeşitli madde ya da alkol bağımlı insanların olması, bunların yaydığı depresif duygular, negatif enerjiler, titreşimler, ağır hastalıkları olan bireyler varsa onların enerjisi tüm alana, mekana yayılır. Sadece bu da değil, bizim çalıştığımız iş yerinde negatif olan iş arkadaşları, negatif olan işimiz veya uğraşımız, yüksek baskı, mobbing olan iş yerlerinde çalışıyor olmamız, yüksek derecede duygusal kin, düşmanlık olan insanlarla birlikte çalışmak, başka insanların auralarına bağlanan negatif düşünce formlarını üzerimize çekmemize neden olur. Karışan auralardan geçen negatif titreşimler bizim auramıza virüs gibi, bakteri gibi yapışır, içeriye içeriye, yani duygusal ve zihinsel bedenimize transfer olur. Üzerimize taşıdığımız bu negatif enerjiler zayıf auralı, özellikle yaşlı insanlarda ve çocuklarda ciddi anlamda etki eder. Bazen farkında olmadan böyle enerjileri her gün evimize getirebiliyoruz. Kirli enerji elbiselerimize, deri eşyalarımıza, takılarımıza, saçımıza dahi yapışabiliyor. Bu enerji evimizi veya içinde yaşadığımız alanı etkileyebiliyor. Evimizdeki enerji hangi türde olursa olsun bize çekilir. Hasta olan veya iyi hissetmeyen, bizimle yaşayan insanlar da evimizin enerjisini etkiler. İklimin, tatillerin, dolunayın, pazartesi sendromlarının, okula geri dönüşlerin yarattığı gergin enerjiler, negatif veya korkutucu televizyon yayınlarının enerjisi. Bunların hepsi bizi etkileyebiliyor. Evimizde enerjiyi tutabilen eşyalar ve alanlar vardır. Mobilyalar, özellikle eski, antik ya da başkalarının bize verdiği mobilyalar, fotoğraflar, eski kitaplar, kullanılmayan eşyalar, temiz olmayan kirli alanlarda doldurulmuş sıkış tıkış mekanlar. Bu alanlar, buralarda bulunan eski yastıklar, hasta ya da ölmüş birinin yattığı yatak ve yorganlar, onun kıyafetleri, eski minderler tamamen negatif enerjinin sindiği, depolandığı ve yayıldığı yerlerdir.
Özellikle pis, kirli, karanlık, ışık almayan, enerjinin dönmediği alanlarda negatif enerjiler ve üçüncü boyut varlık enerjileri çok daha fazla toplanır. Enerji ne kadar eski ise o kadar yapışık ve etkileme gücü fazladır. Ya da evde bir ölüm olayı gerçekleştiğinde aynı enerji temizliklerini yapmak gerekir. Alanı temiz tutmak gerekir. Kendimizi temiz tuttuğumuz gibi evimizi, iş yerimizi, mekanlarımızı temizlersek, durumun farkında olursak etrafımızdaki enerjiyi değiştirip dönüştürebiliriz. Bu tür enerjilerin birikmesini engellemiş oluruz. Yaşadığımız mekanlarda enerji akışını sürdürmemiz huzurlu uyku uyumamıza da bağlı. Yaşadığımız mekanlarda enerji akışını sürdürebilmemiz uyku düzenimizi de etkiler. Olumsuz bir ilişki bittiği zaman bile o insandan, o ilişkiden geriye kalan tüm eterik bağları kesmek, ne kadar negatif titreşim varsa hem auramızdan, zihnimizden, mekanımızdan temizleyerek bundan kurtulmamız gerekir. Eterik bağ ne demek derseniz, başka insanlarla aranızda oluşan görünmez kordonlarla bağlı olan bir bağdır. Birçok duyguyu, düşünceyi, paylaşımı, cinsel birliktelikte geçen enerjileri tamamen transfer eder. Bu ilişki bitse de bu etkileri sürdürmeye devam eder. Temizlenmediği takdirde bir sonraki ilişkinizi de etkiler. Sizin maddi durumunuzu, başarınızı, kariyerinizi birçok anlamda bloke edebilir. Kişinin sürekli yaşam alanlarında ne yaparsa yapsın, aksilikler, olumsuzluklar yaşamasına neden olabilir. Mekan temizliği yapılmadığında neler olur? Sürekli düşük ve olumsuz enerjiler, negatif psikik ataklar, büyü ve tılsımların, üçüncü boyut varlıklarının o alanda bulunmasına, üzerinizde etkili olmasına neden olur. Bu alanlarda hissedilen şey genellikle karamsar ruh hali, moral ve motivasyon düşüklüğü, ev içinde sürekli olumsuz konular, sürekli kavga gürültü hali, tartışmalar, huzursuzluklar, geçimsizlikler yaşanır. Negatif enerjiler aynı zamanda psikik saldırılar gibidir. İnsanın hem ruhsal bedenini hem de duygusal ve zihinsel bedenini olumsuz etkiler.